İşte Selçuk Tepeli sağ iki bin üç yılında sevgili Selçuk aradı. Hocam dedi, küresel ısınma şu anki mevzumuz. Küresel ısınma işte şöyle yapacakmış böyle. Yardım Selçuk, saçmalamadım. Küresel ısınma dönemleri çok güzel dönemlerdir. Yani yağmurlu dönemlerdir. Küresel ısınma demek küresel yağmurun arttığı dönemler ki biz buna rain age deriz. Ya İngilizce'de bu öyledir. Global warming rain age'tir. Çünkü her bir derece sıcaklık artışına yüzde iki gibi yağış artar. Ve biz doksanlı yıllardan beri ben sürekli olarak şunu söylerim. iki bin yirmili yıllara kadar e, yağışlar artacak, kasırgalar artacak, hortumlar artacak. Yani ekstrem hava olayları artacak. Çünkü bunlar küresel ısınmanın en belirgin e, olaylarıdır. Hepsi artacak. Ama iki bin yirmiden sonra dedim bizi çok tehlikeli bir dönem bekliyor. Ben bunu otuz yıl önce söyledim. Gelelim iki bin üçe. iki bin üç yılında bunu konuşurken Selçuk, hocam dedi soğuma ne demek ya dedi. Ne demek soğuma? Dedim bak Selçuk, yetmiş birde biz yaşadık bu soğumayı. İzmir'de biz Temmuz ayında, Ağustos ayında ceketle ve kazakla gezerdik. Benim yaştakiler bilir. Öylesine bir sert dönem. Nedir soğuma? Soğuma kuraklık demektir. Daha az buharlaşma, daha az yağış, daha az su anlamına gelir. Peki ne oldu o zaman? Ben Sarayköylüyüm, ben Denizli Sarayköylüyüm, Beylerbeyi köyündeyim ben. Ben orada doğdum, <laughs> büyüdüm yani. Benim bütün akrabalarım e, çiftçidir orada yani. E, benim rahmetli babam öğretmen olduğu için, e, köy enstitülü öğretmen olduğu için e, İzmir'e geldik biz e, o yıllarda. Ve yetmiş bir yılında, e, bu yıllarda köyler arası su savaşları çıktı. Hem de ciddi savaşlar. Yani öyle böyle değil bu savaşlar. Resmen kırk, elli, altmış kişilik, düşünün karşılıklı gece sabaha kadar takır takır yaşadığım olay bunlar benim. Sudur. E, T R T aradı. Tamam, ben yerellerde ben çok konuşurum bu konuda ama T R T, hocam dediler bir soğumadan siz bahsetmişsiniz ve tarım ürünlerinden bahsetmişsiniz siz. Evet dedim, yani soğumadır bizim korkmamız gereken, ısınma değil. Isınma demek yağmur demek, verimlilik demek. Her şey mükemmeldir ısınmada ya. Isınmada bir hiçbir sorunumuz yok bizim. Bütün savaşların nedeni dedim soğumadır.